Bir akıllı var. Ama yukarısı fena halde. Evet, arabanın içinde biri var. Şurada da biri var. Adam R'yi aldı ama nasıl? Yani araba yere değmiyor ki. Şuradaki araba kayboldu, o gitti. Burada gidenlerde sıkıntı var.
Girdap gibi bir şey olmuş. Ne olmuş oraya?
Şuradaki araba nereye gitti acaba? Kayboldu. Şu karşıda araçlar var.
Şuradan suyu al.